Geliyoruz ortalama çeşitlerinden aritmetik ortalamaya. Herhalde günlük hayatta en çok kullandığımız ortalama çeşidi bu. Hepiniz notları bunlarla hesaplıyorsunuz. Kitabi bir tanımı vardır. N tane sayının toplamının n'e bölünmesiyle elde edilen değere aritmetik ortalama denir.
Adete bölünen
Basit bir örnekle gösterecek olursak seksen dört, altmış altı ve yirmi yedi sayılarının aritmetik ortalaması kaçtır dendiğinde basitçe aritmetik ortalama eşittir bu üçünün toplamı bölü üç diyebiliriz.
bölü üç
Hemen toplayalım, kaç oluyor? yüz elli, yüz yetmiş yedi bölü üç. O da elli dokuz olarak karşımıza çıkacaktır.
çıkacaktır.
Ancak bu şekilde verilirse sayı var. Bunların aritmetik ortalaması nedir dendiğinde hemen kısaca bir eski bilgilerinize döneceksiniz. Nedir bu eski bilgiler?
Köklü sayılar ama.
Köklü ifadeler, taç yöntemi diye bir şey anlatmıştık değil mi öğrencilere?
Evet, hatırlıyoruz.
Çarpımları on, toplamları yedi olan iki sayı. Bilmiyorsanız lütfen köklü sayılar konusunun videosunu bir dinleyin. Bu sayı çarpımları on, toplamları yedi olan iki sayı yani beş ve iki olarak görüldüğünden kök beş artı kök iki olarak yazılabilir. Artı diğer sayı kök beş eksi kök iki aynı şekilde bölü iki.
Kaç sayı var? iki tane.
Sonuçta çünkü iki tane sayı yazdık biz. Bu toplamı ikiye böleceğiz. Hoppacık hoppacık dediğimizde iki kök beş bölü ikiden sonuç kök beş çıkacaktır. Geliyoruz yaş ortalaması on beş olan on iki kişinin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi bakın aritmetik ortalama verilmiş on beş. Kişilerin yaşları toplamı verilmemiş. Buna x diyelim. Ancak toplam kaç kişi var? on iki kişi var. O zaman biz x'i direkt olarak ne yapabiliriz?
Bulabiliriz.
Bulabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparsak x buradan ne çıkacaktır?
seksen çıkacaktır.
yüz seksen. Hemen gönderelim.
Hemen gelsin bu bana.
Bir sınıftaki kızların boyları ortalaması bir altmış, erkeklerin boyları ortalaması ise bir virgül yetmiş iki. Tüm sınıfın boy ortalaması bir altmış dört olduğuna göre kızların sayısının erkeklerin sayısının oranı. Bakınız tüm sınıfın ortalaması verilmiş bir altmış dört. Kızların ve erkeklerin sayısı verilmemiş. Ancak az önce yaptığımız örneği de düşünürseniz kızların sayısı K, erkeklerin sayısı E olsun. Kızların boyları toplamı K çarpı bir virgül altmış olmayacak mıdır?
Evet.
Yani kişi sayısıyla ortalamayı çarpıyoruz. Erkeklerin boyları toplamı E çarpı bir virgül yetmiş iki olmayacak mı?
Evet.
Evet. Tüm sınıfın sayısı mevcudu K artı E ve ortalamada kaçmış?
K artı E olacak.
bir virgül altmış dört. Yani aritmetik ortalama eşittir. Boyların toplamı, boyların toplamını bulmak için bu çarpımları yapmak zorundayız. Bölü kişi sayısı. İçler dışlar çarpımı yapalım. bir virgül altmış dört K artı bir virgül altmış dört E eşittir. K çarpı bir virgül ya da evet, bir virgül altmış K diyelim buna, yanına yazalım.
Evet.
Artı bir virgül yetmiş iki E.
bir virgül altmış K'yı buraya gönderirsek sıfır virgül sıfır dört K. Bunu karşı tarafa gönderirsek sıfır virgül sıfır sekiz E mi oluyor?
Aynen öyle.
Virgüller sadeleşirse dört K, yani K eşittir iki E.
ikiye.
Kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı. E buna bir, buna iki verdiğimizde sağlandığına göre iki bölü birdir diyebiliriz.
iki bölü bir.
Bunun için bir yöntem daha vardı. Hatırlıyor muyuz o yöntemi?
Hangisi ben anımsayamadım.
Kızlar, erkekler diyorduk.
Erkekler.
Kızların boy ortalaması bir altmış, erkeklerin boy ortalaması bir virgül yetmiş iki. Tüm boy ortalaması bir virgül altmış dört. Bunların uzaklıklarına bakıyorduk.
Hatırladım. Evet.
Mesela bu sıfır virgül sıfır dört birim uzaklıkta buna. Bu ise sıfır virgül sıfır sekiz. O zaman bunlardan sıfır virgül sıfır sekiz tane, bunlardan da sıfır virgül sıfır dört tane vardır diyebilirsiniz. Bunu değişik yerlerde anlatıyoruz zaten özellik olarak. Böyle bir kıyaslama da yapılabilir. Orantıya bakarsanız eğer orantı iki olacaktır diyelim ve fazla vakit almadan gönderelim. Evet, defalarca çıkmış bir soru tarzı. Bir sınıfta matematik sınavında alınan notlar ve kişi sayıları tabloda verilmiş. kırk alan on üç kişi, altmış alan on iki kişi, yetmiş alan yirmi bir kişi. Bir grup öğrenci seçeceğiz şimdi biz buradan. Bu seçtiğimiz öğrencilerin not ortalaması altmış. E kaç kişi ama en çok kaç kişi seçmiş olabiliriz? Mesela on kişi seçmiş olabilirim kardeşim. Nasıl? Onu da bunlardan olur.
Direkt.
Ama daha da fazla arttırabiliyorum.
Evet.
on iki kişi seçtim.
Yine altmış olur.
Bunların hepsini alabiliyorum bir kere. E yani bir kısmını bunlardan bir kısmını bunlardan seçersen olmaz mı? Bakıyorum yetmiş ile kırkın aritmetik ortalaması altmış değil. Yani bir bundan bir bundan alayım diyemiyorum. Ama lütfen çok çok dikkat edin. Buradan iki tane öğrenci aldığınızda, buradan da bir tane öğrenci aldığınızda iki tane yetmiş yüz kırk yapar. Bir tane de kırk ne yapar? yüz seksen.
seksen.
E, üç kişi oldular.
üçe böl.
yüz sekseni üçe bölün, ortalaması altmış. O zaman iki buradan bir buradan aldığımızda ortalama altmış olarak devam ediyor.
Devam edelim öyle.
iki buradan bir buradan, iki buradan bir buradan. Bakıyorum buradan en fazla yirmi alabilirim. Buradan yirmi aldığımda da buradan on kişi almış olabiliyorum.
on alabiliriz.
ikiye bir oranında olduğu için. E, seçilen öğrenci sayısı en fazla yirmi, otuz, kırk iki olabilir.
kırk iki
Güzel ve özel bir sorudur. Gerekirse yirmi çarpı yetmiş artı on çarpı kırk artı on iki çarpı altmış yazarsınız. Bunu yirmi, on iki, on toplamına bölür, bölerseniz altmış. Orantının gene altmış çıktığını göreceksiniz.
bulursunuz.